Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda küçük meraklı bir tilki yaşarmış. Küçük tilkinin aklı sürekli sorularla doluymuş ama bir türlü cevap bulamazmış. Ormanda bir sorun yaşandığında hemen diğer hayvanlara koşar ama onları dinlemeden kendi bildiğini yapmaya çalışırmış. Bu yüzden zaman zaman işler daha da karışır, içinden çıkılmaz bir hal alırmış. Bir gün küçük tilki ormanda gezerken Bilge Baykuş'un ağacına rastlamış. Bilge Baykuş, ormanda herkesin danıştığı ve her zaman doğru yolu gösteren bir bilgeymiş. Küçük tilki, Bilge Baykuş'a bakarak seslenmiş. "Baykuş amca, neden herkes seni dinliyor? Söylediklerin hep doğru çıkıyor. Bana da öğretir misin?" Bilge Baykuş gözlerini yavaşça açıp sakince cevap vermiş. "Ah küçük tilki, bunun sırrı çok basit. Sabırlı olur ve gerçekten dinlersen her şeyin cevabı sana gelir. Ama önce bunu öğrenmen gerek." Küçük tilki kaşlarını çatmış. "Sabır mı? Dinlemek mi? Oysa ben cevapları hemen bulurum." Baykuş gülümsemiş ve kanatlarını çırparak, "Öyleyse bir deneme yapalım. Ormanda üç sorunun cevabını bul ve bana getir. Ama unutma, acele etmeden dinle ve gözlemle. Cevapları bulduğunda geri dön." Küçük tilki heyecanla kabul etmiş ve hemen ormana dalmış. Karşısına ilk olarak ağlayan bir geyik çıkmış. "Ne oldu geyik?" diye sormuş küçük tilki. Geyik hıçkırarak, "Boynuzlarım ağaç dallarına takılıyor ve geçemiyorum. Ne yapmalıyım?" Küçük tilki hemen çözüm sunmuş. "Boynuzlarını kes." Ama geyik başını sallayıp uzaklaşmış. Küçük tilki durup düşünmüş. Belki de dinlemem gerekirdi. Sonra bir sincabı görmüş. Sincap fındıklarını bulamıyormuş. "Ne yapmalıyım küçük tilki?" diye sormuş sincapın sesi titreyerek. Küçük tilki yine hemen bir çözüm sunmuş. "Yeni fındık topla." Ama sincap gözyaşları içinde koşarak uzaklaşmış. Küçük tilki yine durmuş. Sabırlı olmalıyım, yoksa yanlış yapıyorum. Sonunda derenin kenarında tüyleri çamura bulanmış bir kuş görmüş. Kuş yardım ister gibi küçük tilkiye bakmış. Küçük tilki, "Su çok hızlı akıyor, yıkanamıyorum, ne yapmalıyım?" Bu kez küçük tilki hemen cevap vermemiş. Bir süre durmuş, derenin akışını izleyip düşünmüş. Sonra sakince, "Akıntının daha yavaş olduğu köşeyi bul ve orada yıkan," demiş. Kuş neşeyle kanat çırpmış. "Teşekkür ederim." Küçük tilki o an anlamış ki doğru cevap sabırla gözlem yaparak ve karşısındakini dinleyerek bulunuyormuş. Hemen Bilge Baykuş'a geri dönmüş ve öğrendiklerini anlatmış. Bilge Baykuş başını sallamış. "Artık sabrın ve dinlemenin ne kadar değerli olduğunu biliyorsun. Gerçek bilgelik anlamak için zaman ayırmaktan geçer." O günden sonra küçük tilki ormanda daha dikkatli olmuş. Artık hayvanları dinler, sabırla gözlemler ve en doğru cevabı bulurmuş. Ve böylece ormandaki herkes küçük tilkiye güvenmeye başlamış. Bu masal bize sabrın ve dinlemenin gücünü öğrenmenin ne kadar önemli olduğunu hatırlatır.